Herkese selamlar. C eğitim setimizin 78. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte array'leri function'larla nasıl kullanırız, onu göreceğiz. Şimdi nokta ile biten bir cümle alacağız ve bunu bir array'e okutacağız. Bu array'lere karakter array'i dediğimizi hatırlıyorsunuzdur. Sonra cümlede kaç tane A harfi veya E harfi olduğunu hesaplatalım. İlla ki bu harfleri hesaplatmak zorunda değiliz. Yani buraya A, E yerine B'yi yazın, C'yi yazın. Size kalmış yani. Sadece nasıl yapılacağını bilmeniz ilk başta bizim için önemli olan kısım. Şimdi o halde karakter array için char veri türünde bir array oluşturmam gerekiyor. Ve ben burada bunun kaç tane karakter olduğunu belirtmek zorundayım. Ben 100 tane diyorum. Sizin yapacağınız cümleye göre bunu 1000, 10.000 diye değiştirebilirsiniz. Cümlenize bağlı. Şimdi bir döngü yapacağım. Bu döngü için bir sayaca ihtiyacım var. Bu yüzden i variable'ına ihtiyacım var. Ancak bunu sıfırdan başlatacağım. Niçin sıfırdan başlatacağım? Çünkü bir do while kuracağım. Do while'ı kuracağım için ilk başta benim sayacımın sıfır olması gerekiyor. Çünkü array'lerimiz sıfırla başlar. Geldim ve kullanıcıya diyorum ki enter a sentence, yani bir tane cümle gir diyorum. Kişiden cümle alacağım ancak cümleyi do while'ın içerisine alacağım. Şimdi sürekli harf alacağım ya bu kişiden. Bu yüzden ilk önce döngümün çalışmasına ihtiyacım var. Yani while ya da for'u ilk önce kullanamam. Yani koşulsuz, şartsız ilk önce benim döngüme gir diyorum. Ve döngüme girip kullanıcıdan karakterler almaya başlayacağım. Bu yüzden %c'yi kullanıyorum karakterler için. Char veri türünden dolayı. Geldim burada ampersand işaretini kullanıp gelip array'imin içerisindeki şuradaki değerleri tek tek alacağım. Yani ben burada harf girdikçe o kabul edecek yani buradaki harfleri do while ile. Gelip o halde sayacımı tek tek arttıracağım. Bakın, i'ye niçin 0 vermişim? Çünkü ilk array'im 0. indeks olacağı için. X0, x1, şu 1'i, 2'yi, 3'ü sağlayan da şuradaki sayacı arttırmam olacak. Böylelikle her döndüğünde i bir sayı artacağı için x0, x1, x2, x3, x4, x5 diye gidecek. Bunu sağlayacağım. Peki döngümü nerede sonlandıracağım? Döngümü şöyle sonlandıracağım. Diyeceğim ki benim array'imin son elemandan bir önceki indeksli elemanına git kontrol et. Noktaya eşit olmadığı sürece bu döngüye devam. Nokta olursa döngüyü bitir diyeceğim. Şimdi bakın, dikkat edin. Neden array'imin son indeksi olan i'ye değil de i'den bir öncesine? Mesela şimdi i'yi şurada tek tek arttırdığımızı düşünelim. İ artık şurada 5. değeri de girdik. Şuradaki 5 değerini arttırdı ve artık i değeri, yeni değeri 6 oldu şurada. Gelecek 6 eksi 1 5'e bakacak. 5. benim şurada girdiğim 5. eleman noktaysa döngüyü sonlandıracak. Peki neden 6 değil de 5'e bakıyoruz? Onu da açıklayayım. Şöyle. Şimdi biz C'den bakın elemanlar giriyoruz C'den.
5 eleman girdiğimizi varsayın. Şimdi bakın, nokta şurada olmalı. Niçin? Çünkü ben şurada Enter'a tuşlayıp artık programımın çalışmasına geçeceğim, değil mi? Scanf'ten çıkmasını sağlamak için Enter'a basmak zorundayım. Sonuncusu Enter tuşuna ayarlı olduğu için son indeks. Örneğin bakın, şurası 0. indeks, 1. indeks, 2. indeks, 3. indeks ve 4. indeks. 4. indeks Enter tuşuna ayarlı olduğu için ondan bir öncesine, yani i eksi 1'i o yüzden yazdım. Bundan bir öncekine bak. Bu nokta mı? Nokta ise döngüyü sonlandır. Anladınız mı yani niçin i eksi 1'i yazdığımızı? Son tuş enter olduğundan dolayı dördüncü indeks, yani son indeks ona ayrılacaktır. Burada 5 tane varsa şurada dördüncüye bakacaktık. Beşincisi enter olacaktı. Enter tuşu. Tamam mı? Yani istiyorsanız şöyle de göstereyim bakın. Diyor bir cümle gir. Deneme diyorum. Bakın, nokta diyorum. Bakın, enter'a tuşladım. Gördünüz mü? Enter'a tuşladıktan sonra şuradaki scanf'ten çıkmayı başardık. Güzel. Yani demek ki nokta burada i eksi 1'i kullanmamın sebebi enter'a yakalanmamak. Enter'dan bir önceki tuşta noktaya basmış mı? Basmışsa sonlandır do while'ı. Basmamışsa sonlandırma. Devam et. Şöyle tekrar göstereyim bakın. Deneme diyorum. Herhangi bir nokta bırakmadım. Gördüğünüz gibi nokta bırakmadığım için sonlandırmadı. Gördünüz mü? Tekrardan bir şeyler girebiliyorum. Güzel. Buranın mantığını anlamanız çok önemliydi. Döngüm bitti. Artık elemanlarımı aldım. Array'imin içerisine zaten boca ettim şurada scanf ile. Count characters adında function oluşturacağım ve bu array'imi onun içerisine göndereceğim. Bakın, array'imi nasıl gönderiyorum? Sadece array'imin adını gönderiyorum ve buradaki function'a artık gitmiş oluyor. Güzel. Şimdi buradaki function'ı ilk önce yukarıda bildirmemiz lazım. Herhangi bir şey geriye döndürmek istemiyorum. O yüzden void diyeceğim. Bildirimimi şu şekilde yapacağım. Nasıl yapacağım? Tabii ki bunun türünü belirtmek zorundayım. Bakın, char diyorum. Veri türü char. Şöyle array'imin yanına köşeli parantezlerinde yazdım. İçini boş bıraktım. Çünkü herhangi bir şey burada yazmıyorum. Burada gelecek karakterler sayısı kadar alacaktır. Güzel. O halde ben alacağım. Şu function'ımı en altta kodlamaya başlayacağım. Asıl önemli iş zaten buradaki kısmı anlamakta yatıyor. Yine bir sayaç olacağı için increment'ın baş harfi olan i'yi aldık. Rastgele siz canınız ne istiyorsa onu verebilirsiniz. İlla ki sayaca i demek zorunda değilsiniz. Burada A harfini sayacağım için kendime A count adında bir variable oluşturacağım. E harfini saymak için de E count adındaki şu variable'ı oluşturacağım. Ve bunları ilk başta sıfıra eşitlemem gerek. İsterseniz hani bu biz neden ilk variable'ları sıfıra eşitliyoruz? Burada anlatacağım aslında tekrardan. Geçen derslerde anlattım ama burada iyi oturması için bakın, ilk önce sıfıra eşitlemedim. Şimdi göreceğiz birazdan ne olacağını. Array'lerimiz sıfırdan başladığı için döngümü sıfırdan başlatıyorum.
Şimdi anlatmaya başlayalım. Bakın, i'yi sıfırdan başlattım. Dedim ki o array'imdeki indeks numarası i olan sıfırdan başlatacağım ya, 0, 1, 2, 3, 4 diye gidecek ya. Şimdi gelecek, diyecek ki noktayı görünceye kadar bu döngüyü tekrar tekrar çalıştır. Ne zaman döngüye son verecek? Koşulum neymiş? Nokta olunca döngüyü sonlandıracak. Çünkü koşulum şu: noktaya eşit olmaması durumunu arıyorum ben şu anda. Diyorum ki eşit değildir nokta. Yani buradaki array'imin içerisindeki değer nokta olmayıncaya kadar döngüyü döndür. Tek tek arttır diyorum. Güzel. İki koşul belirtiyorum. İşte burada hangi harfleri aradığınıza bağlı olarak diyorum ki eğer array'imin içerisindeki değer büyük A ise veya array'imin içerisindeki değer küçük A ise A sayacını arttır. Eğer diyorum E ise küçük e veya büyük E ise E sayacını arttır. Yani burayı siz belirleyeceksiniz. B de diyebilirdiniz, D de diyebilirdiniz. Size kalmış yani. Burada A harfi ve E harfini sayıp printf ile ekranda göstereceğim. Güzel. Çıktıyı zaten şuraya function'ı kullandığım için yansıtacaktır. Kontrol edelim, gerçekten oluyor mu? Bakın, deneme yapmak nokta diyorum. Enter'lıyorum. Bakın, A'ya 71 dedi, E'ye 3 dedi. Tamam, E'yi doğru saydı ama burada A'ları doğru sayamadı. Niçin? Şimdi burada kafa karışıklığına sebep olan şey buradaki variable'ların tuttuğu yerdeki değerleri çekme olasılığının olması. Bu yüzden her ihtimale karşılık şuraları sıfıra eşitlersek burada hafızada yer aldığı kısmı temizlemiş olacağız ve bu program için ayırmış olacağız. Şimdi tekrardan bakın, deneme yapmak diyorum ve nokta diyorum. Doğru bir şekilde bakın, iki tane A harfi var, 3 tane E harfi var. Gerçekten doğru saydı ama emin olmalıyız. Doğru sayıp saymadığından ben henüz emin olamadım. Ya şans eseri gelmişse. Noktayı bırakıyorum. Enter'a tıklıyorum. Diyor ki A'dan 7 tane, E'den 8 tane girdi. Gerçekten öyle mi? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane E harfimiz var. A'ları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane de A harfi var. Gerçekten doğru bir şekilde sayıyormuş. Böylelikle programımız mantıklı bir zeminde oluştu. Böylelikle array'leri function'lara nasıl gönderiyoruz, nasıl çalıştırıyoruz onu da görmüş olmanızı sağlamak istedim. Aslında şöyle de yapabiliriz. Bunu önümüzdeki derse saklayayım. Yani tüm karakterleri okusun. Sadece A ve E'yi değil. Yani girdiğim cümledeki tüm karakterlerden kaç tane kullanılmışsa onu alalım. Örneği biraz daha geliştirerek vermiş olayım. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.